Şimdi mesela bayağı bir sıcak bir gündeyiz. 37 derece. Aşkım. Ben sana anlatıyorum, sen Uzay'la oynuyorsun.
Ama aşkım ne yap?
Ama aşkım. Şimdi kavga mı ederim takipçilerime?
Özellikle drone'lu görüntüleri çok merak ediyorum. Dinliyor musunuz bizi?
Ay. Arkadaşlar bu dünyanın en güzel şeyi ya. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk tekrardan.
Arkadaşlar bugün farklı bir test sürüşüyle birlikte olacağız. Gördüğünüz gibi Halime Hanım bizimle, sevgili eşim. Uzay Bey bizimle. Uzay merhaba de. Biraz sıcaktan bayılmış durumda çocuk.
Uzay.
O yüzden açılışı çok uzun tutmayacağım. Zaten ben daha önce Renault Duster'ı bir kaçırıp bir test yapmıştım arkadaşlar. Hatta 800 binden fazla izlendi video. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Renault bu sefer farklı bir şey yapmış. Biz yıllardır biliyorsunuz arkadaşlar böyle lansmanlara, test sürüşlerine gidiyoruz. İşte ben 2001'den beri bu işi yapıyorum. Kaç sene olmuş aşkım ya? 23. Yaşlandım be. Ha? Sen bugün bayağı enerjiksin ya.
Aşkım ne kadar sürecek bu giriş?
<laughs> Ya beni biliyorsun, konuşmayı fazla sevmem.
<laughs> O sıcak.
<laughs> Tamam, hemen anlatıyorum. Biliyorsunuz bu lansmanlara sürekli gidiyoruz, test sürüşleri yapıyoruz. Renault bu sefer yeni Duster'la birlikte farklı bir şey yaptı arkadaşlar ve dedi ki bırak geride kalsın. Bu ne demek?
Ben de onu merak ediyordum.
Bu ne demek? Şu demek. Renault dedi ki bırak eski lansmanlar geride kalsın.
Vay.
Eskiden bildiğin her şey geride kalsın, sen kendi lansmanını yap dedi. Sen neredeysen muhtemelen yaz ayları ve tatildesindir. Neredeysen arabayı oraya yollayacağız dedi. Test sürüşünü orada yapacaksın dedi. Hatta dedi enteresan bir yer bulursan git kendi lansmanını da yap dedi. Çünkü biliyorsun biz test sürüşlerinde hep bizi farklı yerlere, enteresan yerlere götürüyorlar. Ben de bir yer buldum aşkım. Halı tarlası. Burada bir halı tarlası varmış. Gerçekten. Bizi böyle bir enteresan yerlere götürüyorlar işte mağaralar, ne bileyim işte kanyonlar.
Ben şeyde gördüm onu. Mabel Matiz'in klibinde gördüm. Yani bayağı popüler bir yer diye biliyorum.
O zaman şimdi biz bence geçelim. Arabanın içine bir ferahlayalım. Sonrasında arkadaşlar yolda da size arabayı anlatıp en sonda bu halı tarlasına gidelim. Orada da güzel görsellerle videoyu bitirelim.
Bence süper.
Uzay Bey de pişmesin. Babiş pişti pişti.
Pişti zaten çocuğum ya.
Hadi hadi gel. Hadi geçiyoruz.
Hadi, hadi gidelim.
Buyurun. Bu arada benim daha önce çektiğim Renault Duster arkadaşlar hibritti. Bu 4x4 olan modeli. Mild hibrit, tam hibrit değil. Bütün detaylarını sürüşte anlatacağım size. Önce bir Uzay Bey'i güneşten kurtaralım. Gel bakalım babiş, gel bakalım babiş, gel bakalım babiş. Uzay bu kaçıncı videon lan? Yerim lan seni, yerim seni lan, seni yerim lan. Sizin için de öptüm bir kere arkadaşlar. Çok tatlı ya, ısırısım geliyor.
Terlemiş mi babası?
Biraz. Hoppa babiş. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz babam? Nereye gidiyoruz babam? He.
Aşkım sürünmeye de yeni başladı ya. Oğullarda bir sürünmesin mi çocuk?
Aa, halılarda bir atalım üstüne halıların bir sürüsü. Bu arada Regnum Carya'dayız arkadaşlar. Sağ olsunlar. Burada bize bebek koltuğu falan her şeyi verdiler. Buradan bir kez de teşekkür etmiş olalım. Tamam mısın babiş? He, kim o? Berk mi? Berk mi Doğanay mı? Onlarla iyi geçin. İleride çok işimiz var onlarla. Geldik arkadaşlar. Burada 520 litrelik bir bagajımız var. Şöyle komple halı kaplı. Altında da bölüm var bu arada. Bagaj gayet kullanışlı arkadaşlar. Tabii ki eksik gördüğümüz şeyleri de bu arada sürüşte söyleyeceğiz. Burada güzel bir kit var. O kiti çekerseniz bir organizer aslında. Organizer. İçine her şeyi koyabiliyorsunuz. Bu muhtemelen ekstra satın aldığınız bir şeydir. Opsiyondur yani. Ama içinde battaniyesine kadar var. Bak kamp falan yapacağın zaman mis. Geçiyoruz.
Kıtı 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 kıtı.
Arkadaşlar sürüşe çıkmadan önce biliyorsunuz adetimiz. Eğer kanala abone değilseniz, kontrol ederseniz, abone olursanız çok seviniriz. Teşekkürler. Sürüşte görüşürüz. Tasarımla başlayalım aşkım. Dışarıda arabanı dolaşamadık sıcaktan dolayı.
Evet, çok sıcaktı. Bence bu sıcaktan biraz bahset, öyle devam et videoya.
Bir kere sıcak hakikaten acayip. Yani Antalya'da gerçekten çalışan insanlara Allah güç kuvvet versin. Gerçekten çok zor. Hepsine bir kez daha saygı duydum yani. Nefes alınmıyor ama burada hizmet sektörü olduğu için insanlar da koşturuyorlar. Garson arkadaşlar falan. Hepsine çok kolay gelsin yani. Önce onu söyleyeyim. Tasarımdan önce şunu söyleyeyim sana. Güzel haber. Bu otomobil ülkemizde üretiliyor.
Vay.
Tabii Renault Group ve OYAK'la birlikte ülkemizde 400 milyon euroluk bir yatırım yapıldı. Ülkemizde üretiliyor. Hatta bu arabayla başladı.
Bu arabayla mı başladı yoksa?
Daha önce de üretim vardı ama bu arabayla yeni bir yatırım alarak büyüttüler işi. Sonrasında da iki tane daha yeni model gelecek ülkemizde üretilen. Onun da bilgisini vermiş olalım arkadaşlar. Tasarıma başlayayım. İlk videoda da söylemiştim zaten. Çok tekrar gibi olmasın diye açıkçası buraları biraz hızlı geçeceğim arkadaşlar. Bugün biraz bizim ailemizle birlikte hissettiklerimizi anlatmış olacağız. Ama tasarımdan kısaca bahsedeyim. Bu köşeli hatlar, bu Y formları stoplarda, farlardaki benim hoşuma gitti. Özellikle ön camın dik kullanılması otomobile böyle tam bir arazi havası vermiş. Sen ne düşünüyorsun aşkım? Buyur.
Açıkçası sıcaktan %100 her yerini <laughs> kontrol edemedim. Ama benim de ilk böyle her şeyden önce rengini çok beğendim.
Ama
Çünkü rengi böyle bana biraz böyle nasıl desem aslında gri rengi ama yeşil gibi de gözüküyor.
uzayın gözler gibi.
Aynen, uzayın gözler gibi her ışıkta farklı bir renkmiş gibi ama çok beğendim renk olarak. Onun dışında bana böyle kas mı diyorsunuz? Öndeki kaputtaki girintiler çıkıntılar böyle çok hoşuma gitti.
Kaslı duruyor, doğru.
Evet, gerçekten de o öndeki kaslar çok güzel. Onun dışında hani gördüğüm kadarıyla gayet çizgisi güzel bir arabaya benziyor.
Şimdi bu kaputun aslında arkadaşlar bu girintili çıkıntılı yapısı, yani o kaslı yapısı içeride de sizin göz zevkinize ve sürüş zevkinize hitap ediyor. Çünkü kaputu komple görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz yeni nesilde kaputu çok fazla gördüğümüz otomobiller yok. Dolayısıyla burada böyle heybetli bir otomobil kullanıyormuş hissiyatı yaratıyor size açıkçası. Bu otomobil 4 çeker. 4 çeker sadece bu 1.2 litre mild hibrit motorla sunuluyor. Ve 4 çekerler 217 mm daha yüksek. Normal 1.0 ve 1.6 tam hibrit modele göre, 2 çeker modellere göre. Ve ön tamponu daha farklı. Çünkü uzaklaşma ve yakınlaşma açıları daha iyi. Arazide daha rahat tırmansın etsin diye bir yerlere.
Yani bildiğin arazide bu araçla yaldır yaldır gidebilirsin.
Ya bunun iki çekeriyle zaten yaldır yaldır gidiyorlardı. Anadolu'da falan inanılmaz videolar var. Dört çekerle de bayağı yeteneklidir diye düşünüyorum. Belki İstanbul'a dönünce bir böyle harbi hardcore bir arazi videosu da çekebiliriz belki. Onu da olabilir.
Bence bizim oralarda oturduğumuz yerlerde öyle uygun yerler var.
Olabilir.
Yapabiliriz. Ben çok severim.
İsterseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada açıları da söyleyeyim. 31 derece yaklaşma, 36 derecede uzaklaşma açısı var arkadaşlar arkada.
Gayet iyi bir arazi arabası için. Videoyu bıraktın aşkıma, uzayla oynuyor. Ne yapıyor?
Olmuyor yani. Çocukla ilgilenmen gerekiyor. <laughs>
Pardon. Peki dışarıyla ilgili son olarak şunu söylüyorum ve bitiriyorum. Dodikler ve arkadaşlar maşpiyerler geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş ve çizilmeye karşı çok dayanıklı olduğunu söylüyor Renault. Bunu tabii araziye gidip biraz böyle dallarla falan denemek lazım. Orada zaten kendini belli eder.
Yani ekstra sağlam mı?
Evet, ekstra çizilmeye karşı dayanıklı olarak üretilmiş.
Bu modelde, bu yeni modelde ekstra güçlendirmişler o kısmını.
Evet. Evet aşkım.
Evet. <laughs> Teşekkürler.
İçeriye döndüğümüzde arkadaşlar arka tarafta 30 mm artan bir diz mesafesi var. Ben biraz dik kullanırım normalden. Hadi biraz daha bak çevirmeli değil. Onu sevdim.
Gerçekten bayağı bir mesafe var.
Şimdi biraz daha yatırdım. Nasıl?
Bayağı mesafe var ki benim bacak boyum uzundur.
Lütfen.
<laughs>
Bunun yanında burada 7 inç, burada da 10.1 inç bir multimedya ekranınız var. Bu ekran çok renkli ve kullanışlı bir ekran açıkçası. Bir tık böyle çok az bir yavaşlığı var ama çok az, rahatsız edecek kadar değil. Kablosuz bir şarjınız var arkadaşlar. Artık yeni nesil otomobillerde olmazsa olmaz. İki tane Type-C çıkışımız var. Anahtarların şöyle bir kılıfı var. Bir önceki videoda söylemiştim, yine söyleyeyim. Bu kadar yenilenmişken otomobil anahtarı da değişsin isterdim. Ama bu formu falan çok seven arkadaşlarımız var biliyorum. Bu bir de bildiğiniz kart gibi cebinize atıyorsunuz. Hiç çıkartmadan otomobili direkt çalıştırıyorsunuz.
Ben şey merak ettim. Ekranın yanındaki, sol yanındaki şey ne oluyor?
Şu.
Evet.
Bu telefon tutacağı. Bu istersen çıkıyor buradan ama bu bildiğim böyle bir telefon tutacağı. Hatta şurada da bir, ha bak buradaki yok. Bir önceki modelde vardı. Buraya da istiyorsan böyle bir bardak tutacağı takabiliyorsun. Bu ileride bence çok çeşitlenecek, farklılaşacak bir şey arkadaşlar. Bu böyle akıllı çözümler otomobilin içindeki. U-Clip diyor buna Renault. Bence çok farklı versiyonlarda, farklı şekillerde gelecek. Arkadaki bardak tutacağım mesela bir tane ışığı var. İstersen yanında poşet asma kancası var falan. Böyle farklı farklı varyasyonları var. Bu arabanın dışındaki o Y formu bak arabanın içinde de devam ediyor. Dikkat ediyor musun? Hava menfezlerinde falan. Koltuklar orta sertlikte. Rahat koltuklar. Yanal destekleri fena değil. Halime şeyi söyledi mesela. Niye Renault logosu bu kadar büyük dedi. O tercih meselesi tabii. Ama işte kadınların gözüne böyle şeyler batıyor arkadaşlar.
Ben böyle biraz markaları daha küçük.
Daha küçük seviyorsun. Evet.
Evet, daha küçük yani olması tercihim açıkçası.
Doğru.
Bu kıyafette de öyle, araba markalarında da öyle.
Manuel bir vitesimiz var. 4 çeker alırsanız manuel almak zorundasınız. Başka bir opsiyonu yok. İsterdim 4 çeker otomatik bir versiyonu olsun.
Aa, ben de onu merak ediyordum. Yok mu bunun otomatiği?
Yok, evet. Yani muhtemelen bu 4 çeker sistemi o şanzımanla uyum sağlayamıyor. O yüzden de burada 6 ileri bir manuel şanzıman kullanılmış. İleride belki otomatik yapılabilir.
Bu arada telefon nasıl bağlanıyor?
Telefonumuz kablosuz olarak bağlanıyor. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz olarak giriş seviyesinden itibaren var bu arada arkadaşlar. İki tane pakette geliyor otomobil ülkemize. Geliyor dedim pardon, ülkemize üretiliyor. Evolution ve Tekno paketleri. Evolution giriş paketi, Tekno'da üst paketi. Ama Tekno paketi de oldukça dolu. Bu arada klimamızı bir tık kısalım artık. Otomobilin yalıtımına da bakalım. Şimdi yalıtım için ekstra çalışılmış. Önde özel olarak geliştirilmiş akustik bir çift cam kullanılmış ve çamurluk içlerinde de ve tamponlarda da ekstra yalıtım için malzemeler kullanılmış. Bu yansımış sürüşe ilk kullandığımda da ben aynı şeyi hissetmiştim. Nasıl buldunuz Halime Hanım sessizliğini? Buyurun.
Ya benim için çok önemli tabii. Bilmiyorum, herkes için önemli midir bu kıstas?
Yani birbirimizi duyabilmek önemli mesela. Duyamadığım zaman ben gerçekten sinir oluyorum ve hiç konuşmak istemiyorum. Onun için bence şu anda gayet birbirimizi iyi duyuyoruz diye düşünüyorum.
Yani birazcık motor sesi geliyor içeri böyle. Tatlı bir motor sesi geliyor arkadaşlar. Onun haricinde yalıtım üzerine hakikaten çalışılmış.
Ama şu anda klima da biraz açık değil mi?
Klima bayağı açık zaten.
Klimanın sesi biraz, evet, klimanın sesi de geliyor.
Baksana klima.
Şimdi tamamen evet sessiz al.
Klima hadi biraz kıstım.
Öyle bakalım bir de.
Aldığımda şöyle bak.
Yani bence çok iyi. Bilmiyorum ki.
Ses ses deneme 1 2.
Gayet birbirimizi net duyuyoruz. Bence bu çok önemli ya.
Yani şöyle bir motor sesi geliyor bak.
Arabanın kendi sesinden mi bahsediyoruz?
Aha, motor sesi bak. Bu arada yuvarlanma sesi hiç gelmiyor arkadaşlar. Temiz bir asfalttayız. Çok da hızlı gitmiyoruz ama yuvarlanma sesi hiç gelmiyor.
Evet, doğru.
Yani deneyimlerimden de söyleyebilirim. Yani 80 ile gidiyoruz. Evet.
Say uyudu. Yok.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Biraz platformundan bahsedeyim arabanın arkadaşlar. CMFB diye geçiyor bu platform. Captur ve Arkana üretiliyor bu platformda aslında. Bu platformun üzerine inşa edilmiş. Dolayısıyla eski Duster'la aslında sürüş hissiyatının falan da çok alakası yok. Bambaşka bir otomobil gibi hissediyorsunuz. Arkalar bağımsız. Onu söylemiş olalım. O da çok gelen sorulardan bir tanesi. Gelelim motora. Şimdi bu motor arkadaşlar 130 beygir güç üretiyor. 1.2 litre ve mild hibrit. 230 Nm tork üretiyor. Sadece devir aralığı, yani maksimum gücünü verdiği devir aralığı biraz kısa. 4500'e 5500 arası. Bunun biraz daha uzun olmasını isterdim ben açıkçası. Biraz gaza ilk bastığınız anda çok böyle hızlı bir tepki vermiyor dolayısıyla. Maksimum gücü verdiği devir aralığı kısa olduğu için. Onun haricinde ama işinizi görüyor mu? Tabii ki görüyor. Zaten bu otomobilden böyle çok fırtınalar koparmasını beklemiyorsunuz. Mild hibrit sisteminden de biraz bahsedeyim size. Bu mild hibrit otomobillerde çoğunuz biliyorsunuzdur, 48 voltluk bir akü oluyor. Bunda kilovatı yüksek bir akü seçilmiş. 0.8 kWh. Bu da 1.2 kW güç üretiyor. Dolayısıyla ilk kalkışta ve güce ihtiyaç olduğu alanlarda motora olabildiğince destek oluyor arkadaşlar. Bu da ne yapıyor? Hem otomobilin biraz daha performanslı olmasını sağlıyor hem de yakıt tüketimine katkı sağlıyor. Yakıt tüketimi demişken 100 kilometrede ortalama 6 litre yakıyor. Fabrika verisi ben şu anda 6.1 litre yaktım. İyi çıktığımızdan beri.
Evet.
Videonun sonuna doğru da gene söylerim kaç olduğunu.
Kaçta gidiyorsun şu an?
Şu an 80 ile gidiyorum ama zaten yolumuz 110'luk bir yol. Hadi yolumuz demişken şundan da bahsedeyim. Mesela tabela tanıma sistemi var. Bu otomobil yine çoğunuzun bileceği üzere geçen aylarda bayağı bir ülkenin çalkalanmasına neden olan, otomobil sektörünün çalkalanmasına neden olan GSR 2 güvenlik özelliklerini karşılıyor tam olarak. Dolayısıyla tabela tanıma özelliği var. Hem de sizi uyarıyor. Yani siz şimdi bu yolda 110'un üstüne çıksanız bir sesli uyarı yapıyor. Biraz önce duymuşsunuzdur belki. Bir iki yerde dıt dıt diye uyardı. Bu çok güzel bir sistem. Radara yakalanmanı engelliyor kesinlikle.
Kesinlikle çok güzel bir sistem.
Biz mesela
Benim mesela çok sevdiğim özelliklerden bir tanesidir arabalarda.
tünelde ne kadar ceza yediğimizi söyleyeyim şimdi burada, hakikaten içiniz acır.
Ama insan gerçekten bazen geçiyor yani bir tık, atıyorum 70'lik yolda 80-85 gidiyorsun. Ve artık galiba hiç o şey yok değil mi? Aralık 70'te 80. Hani 70'lik yani 80 mi mesela?
Var var, %10 tolerans var. 70 yolda 77, 77, 78 gidebilirsin.
77 anladım.
6 litreye düştük. Hayırlı olsun.
Şey dikkatimi çekti bir de. Şimdi hani arabanın içine güneş vurdukça şuradaki dashboard neydi Türkçesi?
Duster.
Hayır hayır, şeyin dashboard.
Dashboard. Hanımefendi Hollandalı olduğu için arkadaşlar.
<laughs>
Dashboard. Cockpit.
Torpido.
Torpido. Torpido.
Torpido. Evet, oradaki torpido.
Bana göre torpido. Normalde torpido. Ben torpido diyorum.
<laughs> Torpido mu?
Evet, torpido.
Torpido.
Evet.
Tamam. Torpidonun oradaki renkler ben mi yanlış görüyorum?
Doğru. Biraz böyle parlak burası.
Hayır, arabanın renginde değil mi?
Kullanılan plastik.
Arabanın renginde bence.
Değil. Yani biraz burada simler var ya.
Ama bence ona uyumlu yapılmış.
Evet yani biraz sim.
Evet. Ama işte benim hoşuma gitti. Onu demeye çalışıyorum şu anda.
Evet. Ha bak şu doğru, bak ben görmüyorum. Şurası arabanın renginde ya.
Evet.
Doğru.
Güneş vurdukça çok güzel oluyor.
Ha tamam.
Farkında mısın?
Kapı tutamaçları arkadaşlar. Kapı içindeki. Onların rengi hakikaten arabanın rengi gibi ya. Ben de şimdi fark ettim ha.
Arabanın rengi aşkım ona uyumlu yapılmış tasarım bence. Yani koltukların rengi de zaten o şekilde ama biraz daha açık koltuğun rengi. Ama torpido ve torpido.
Evet, bu hakikaten benziyor arabanın. Torpido. Bak ne güzel söyledin. Torpido. Şu kapılardaki plastikler sert plastikler. Onu söyleyelim. Torpidomuz sert. Çok yumuşak bir yer yok otomobilde. Biraz böyle eski jipleri andırıyor içerisi o anlamda. Evet, GSR 2 demişken, güvenlik ekipmanları demişken otomobilin bahsedelim. Bu otomobilde tam 17 tane sürüş destek sistemi var arkadaşlar en üst pakette. Peki bu otomobilde ne var? ADAS anlamında. Ondan da bahsedeyim. Aktif acil fren destek sistemi var. Akıllı hız asistanı var. Trafik işaretleri tanıma var işte biraz önce söylediğim. Şu anda hatta beni uyarıyor. 50'lik bu yol diyor. Daha hızlanma diyor. Güvenli mesafe uyarı sistemi var. Çok yaklaşırsanız öndeki otomobile uyarıyor sizi. Takip mesafenizi korumanız adına. Şeritten ayrılma uyarı sistemi var arkadaşlar. Bu aktif olarak çalışıyor. Şimdi geldik mesela. Şerit takip asistanına bakalım. Şöyle hemen hop bizi şeride geri soktu. Ve multiview kamera var burada. Kameraların çözünürlüğü bir tık daha iyi olsun isterdim. Bu kadar şey değişmişken otomobilde kameraların çözünürlüğü de daha iyi olsun isterdim. Aşkım çok konuştum, buyur.
Yani benim şu anda aklım uzayda çünkü çocuğumun boynu bükük bir şekilde uyuyor. Sonradan inşallah boynu acımaz.
Ya şimdi bizim koltuk biraz daha fazla yatıyor. Bebek koltuğu bu koltuğa göre. Bu biraz dik kaldı uzaya. O yüzden.
Yanımızda da bir şey yok böyle hani o kafasını sıkıştırıcı. Sen şimdi görsen kesin.
Hadi ya.
Evet şu anda çok rahat değil.
Şimdi yavaş yavaş yaklaşıyoruz arkadaşlar halı tarlasına. Bakalım aşkım biraz. Uzayda uyusun bu arada arkadaşlar.
Çok merak ediyorum. Şey var mı? Drone var mı bizde? Drone.
Drone var tabii ki. Drone'la çekeceğiz. Çekmez miyiz?
Yani çünkü orası drone mu çekilir?
Lütfen.
<laughs>
Lütfen. Bu arada bununla ilgili enteresan bir şey de anlatalım. Halime'nin annesi de küçükken köyde halı dokuyormuş.
Evet, o yıllarca küçük, yani sabah bütün bilgileri derken hani eskiden böyle anlatırdı bize.
Sabah bütün bilgileri aldı.
Bir de annemin elleri bayağı bir yıpranmış. Ben derdim anne neden senin ellerin böyle çok yıpranmış? O da bana hatta ufaktan böyle nasırlı falan. İşte çocuk yaşta halı dokuduğu için kilim, halı, desenler böyle bildiğin gerçekten birkaç tane mesela saklamış, satmamış o halıları. Görsen gerçekten müthiş bir emek var.
Büyük emek canım.
Evet.
Kesinlikle büyük emek. Sadece ülkemizde arkadaşlar biraz azalmış. Yani eskiden böyle yılda 100 bin halı falan yapılırmış. Şu anda 15-20 bin halı yapılıyor. Bu gideceğimiz yerde bütün Türkiye'deki halıları topluyorlarmış. Oraya seriyorlarmış. Hem böyle rengi biraz daha pastelleşsin diye.
Evet. Ve mikroplardan arınsın diye.
Hem o güneş mikroplardan arınsın diye. O güneş ışıklarıyla beraber mikroplardan biraz arınsın diye.
Evet. O şey annem de derdi, kullanılmış halılar mutlaka şey oluyormuş, bir süre sonra güveleniyormuş, böcek giriyormuş içine. Onun için yani güneşte durması gerekiyor. Hani bunların yaptığı olay aslında o işte güvelerden arındırmak için halıları öyle seriyorlar.
O da olabilir. Doğru.
Ama çok merak ediyorum, çok enteresan.
Ben de bakalım hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Başka hiçbir yerde görmedim ben, sen gördün mü?
Ben de görmedim. Ben böyle bir şey oldu.
Ben ilk mesela şey Mabel Matiz'in klibinde gördüm biliyor musun?
Bir klip çekeriz aşkım şimdi.
Yani çekelim ufak bir klip neden olmasın Duster'la birlikte.
Ha, hadi bakalım. Hadi buyurun. Evet böyle tatlı bir buyur aşkım.
Yalnız pardon yavaş gidersek.
Buyurun.
<laughs>
Yavaş mı? Ama şimdi araziye çıktık. Araba 4 çeker. Biraz azmayalım mı ya?
Aşkım aman diyeyim.
Ha?
Ben kendim için demiyorum, uzay için
<laughs> Tamam. Sürüş modlarından bahsedeyim böyle hafif bir araziye çıkmışken. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5 tane modu var otomobilin. Eco mod var, Auto var. Tamamen çekişi kendi ayarlıyor. Burada zaten bir offroad monitörü var. Offroad monitöründe hepsini görüyorsunuz. Aktarımı yüzde kaç önde, yüzde kaç arkada olduğunu. Aynı zamanda snow modu var. Kar modunda kullanmak için. Mud and sand var. Kum ve çakıl modu. Ayrıca tamamen bir offroad modu var. Onda diferansiyeli kilitliyor. 4x4 yapıyor bu arada çekişi. Eco'da tamamen önden çekiş oluyor bu arada.
Modları nerede? Ay, o dediğin şeylerin ismi yazıyor değil mi üstünde?
Şurada bak. Evet, burada yazıyor. Yani bunu aslında şurada ekranda da görmek isterdim ben. Sadece kendi sürücü ekranında görebiliyorsun. Ortadaki multimedya ekranında bunu göremiyorsun. Bir de eğim iniş kontrolü var. Bastığınızda buna sizi güvenli bir şekilde indiriyor. Gaza frene basmadan. Aynı zamanda bu offroad monitörden de yolun eğimini görebiliyorsunuz. Bak görüyor musun aşkım? Bu offroadçuların çok işine yarayan bir şey. Hem otomobilin yani eğimini, limitlerini biliyorsun artık otomobilin.
Eğimini gösteriyor.
Yani nerede ne yapacağını bilebiliyorsun. Hem yanal eğim hem de dikey eğimi gösteriyor buradan.
Bak onu çok net gösteriyor.
Evet, bunu çok net gösteriyor ama bak şimdi kameraya tıkladığında bu kamera tabi arazide çok işinize yarıyor arkadaşlar. Biraz daha düşük hızda kullanılıyor. Yanları, jant herhangi bir şey sürtüyor mu, sürtmüyor mu? Her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Fiyatlar geldi. Şu anda geldi arabanın fiyatları.
Aa, çok merak ediyordum.
Videonun sonunda söyleyeceğim, evet.
Ha, videonun sonunda mı söyleyeceksin?
Söyleyeceğim videonun sonunda. Evet.
Bana söyle o zaman.
Hatta eski Duster'la karşılaştırıp söyleyeceğim.
Kamerayı kapatıp bana söylesen.
Birazdan söylüyorum videonun sonunda.
Gerçekten merak ediyorum. Peki, evet, arabanın bence çok güzel özellikleri var, eyvallah. Ama senin hiç mi böyle gerçekten bu olmamış dediğin bir şey yok mu bu arabayla alakalı?
Farklı olsun istediğim şeyler var. Evet. Bir kere direksiyonu biraz fazla yumuşak arkadaşlar. Ve sevgili eşim. Bu biraz direksiyonu hissizmiş hissiyatı yaratıyor. Biraz daha hızlandığında örneğin biraz daha sertleşsin isterdim. Biraz yumuşak kalıyor direksiyon. Bu da biraz hissizmiş gibi hissettiriyor.
Ben mesela o şeyi seviyorum biliyor musun? Hani bilmiyorum, ben kullanmadım, hani hoşuma gider mi bilmiyorum ama bahsettiğin şey benim hoşuma giden şey normalde.
Yumuşak olmasını mı? İnsandan insana değişen bir şey tabii ki ama değişiyor. Bak sana göre değişik, bana göre değişik. Ben biraz daha özellikle hız arttıkça biraz daha sertleşmesini isterdim. Diğer taraftan şimdi mesela bayağı bir sıcak bir gündeyiz. 37 derece. Aşkım <laughs> anlatıyorum.
Ay sorry, pardon.
37 derece muhtemelen hissedilen 45 falandır. Arkada bir hava menfezi yok. Yani siz buradaki öndeki hava menfezlerinden gelen havadan faydalanıyorsunuz, klimadan. Arkada da bir hava menfezi olsun şurada isterdim. Tabii ki çift bölgeli klima okey.
Ama bir şey söyleyeceğim. Gerçekten yetiyor biliyor musun? Sana birkaç defa kız dedim.
Evet, bayağı açtığımız için.
Bu benle mi alakalı bilmiyorum ama hani geliyor. Yani gelmesi kafi diye düşünüyorum ama.
Motor bir 15-20 beygir daha güçlü olsun isterdim. Şöyle 150 beygir olsa tadından yenmez yani. Bir motor bir tık daha, bu tavan döşemesi böyle geri dönüştürülmüş malzemeden üretilmiş, dönüştürülmüş böyle dönüştürülmüş böyle koton hissiyatı olan bir şey.
Peki bu ne oluyor aşkım? Dönüştürülmüş. Bir daha söyle. <laughs>
Gri sevdim ben bunu. Bunun haricinde debriyajı his olarak söylemiyorum, kavrama noktası olarak söylemiyorum. Pedal olarak çok yukarıda. Özellikle manuel otomobillerde ayağınızı hep sol ayak dayama yerine koyup debriyajın üstüne koyduğunuz için onun biraz daha aşağıda olmasını isterdim arkadaşlar. Biraz fazla yukarıda kalıyor. Bu da sol ayak dayama yerine koyup ayağınızı tekrar debriyajın üstüne koyduğunuzda biraz yorgunluk yaratıyor. Onu da söylemiş olayım. O zaman birazdan halı tarlalarında ve fiyatlarda görüşüyoruz.
Ben sana anlatıyorum, sen Uzay'la oynuyor.
Ama aşkım, ne yap?
Ama aşkım.
Pardon.
Pardon. Şimdi kavga mı ederim takipçilerime? <laughs> Bu arada kapı ceplerinde falan biraz sular falan var. Bir iki ses geliyorsa ondandır ama
Bende 2 tane var şu anda. 2 tane su.
oh, bozuk yolda gitmemize rağmen böyle bir trim sesi falan hiçbir şey yok arkadaşlar.
Şişe bir de.
Şimdi normal asfalta çıktık. Görüşürüz birazdan.
Ama harbi köy yollarından gidiyoruz hep.
7.1 litredeyim şu anda.
Neden? Çünkü bayır çıkıyoruz. Ondan mı?
Yani biraz yokuş falan çıktık. Bayır.
Bayır.
Evet, hoş geldiniz Halime Hanım.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar burası tam 60 dönümlük böyle bir halı tarlası. Dediğimiz gibi işte halıları pastelleşsin diye o zaman kıymetli oluyormuş. Buraları seriyorlar ve buradan da bütün dünyayı ihraç ediyorlarmış. Beğendin mi aşkım?
Sırf şey değil ama, sırf pastelleştirmek için değil, aynı zamanda arındırmak için de.
<laughs> Tamam. O önemli arkadaşlar.
<laughs> Doğru düzgün bilgi verelim lütfen.
Onu bir kesin, kesin.
<laughs> Şimdi tam gezemedik ama merak ediyorum.
Orası önemli.
Özellikle drone'la görüntüleri çok merak ediyorum. Dinliyor musunuz beni?
Ay. Arkadaşlar bu dünyanın en güzel şeyi ya. Evet arkadaşlar yavaş yavaş bitiriyoruz. Hemen fiyatları söylüyorum. Buyurun Halime Hanım.
Hadi bakalım. Hop.
Berkçim sağ olsun hemen eski fiyatları da attı. Eski fiyatlarla söyleyeceğim. Biliyorsunuz artık Dacia Duster değil, Renault Duster. Ama bakalım fiyatlarda neler var. Şimdi eskiden 1.0 Eco G LPG modeli 1.189.900'müş. Şu anda söylüyorum hazırsak 1.249.000.
Güzel.
Fena değil. Aralardaki fiyatları geçiyorum. Şimdi en pahalısını söylüyorum. Bu bizim kullandığımız Tekno Multibit Advance 130 beygir 4x4 paketi 1.620.000 liraymış. Eskiden bu klasmanda dizeli vardı. Dizeli de Journey diye geçiyordu. 1.5 dizeldi. 115 beygirdi. 4 çekerdi. 1.636.000 TL'ydi. Yani bu otomobil ondan da ucuz olmuş. Ben fiyatları iyi buldum arkadaşlar. He. Buldum oğlum. İyi mi fiyatlar?
Beğendi fiyatları.
İyi mi fiyatlar babam?
Yemez misin oğlum mikrofonu?
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Şimdi bu halı tarlasıyla ilgili güzel görüntülerle sizleri baş başa bırakacağız.
Evet.
Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın. Uzay Bey'le videolar devam etsin istiyorsanız <laughs> yorumlara yazın.
Bye bye.
Gel.
Terledi ama.
Hadi gel. Hadi gel.
Hoppala.
Arabaya koyalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oh, hadi. Hadi bay bay yap. Uzay bay bay yap gidelim. Bay bay. Doğan'a bay bay yap. Bay bay. <laughs> Arkadaşlar 2 ay yapacak. Beklersek görüşürüz.